Diyarbakır'da polis çevik kuvvet aracına bombalı saldırı. Diyarbakır, Mardin yolu üzeri canlı hayvan borsası yanında, yolun sağ tarafına park etmiş halde bekleyen bombalı araç, polis çevik kuvvet aracının geçtiği sırada patlatıldı. Yaralıların olduğu öğrenildi. yüz on iki, itfaiye ve özel harekat ekipleri olay yerine sevk edildi. Diyarbakır Valiliğinden bombalı saldırı açıklaması. Diyarbakır, Mardin yolu üzeri canlı hayvan borsası yanında, yolun sağ tarafına park etmiş halde bekleyen bombalı araç, polis çevik kuvvet aracının geçtiği sırada patlatıldı. sekiz polisin, bir sivil vatandaşın yaralı olduğu öğrenildi. yüz on iki, itfaiye ve özel harekat ekipleri olay yerine sevk edildi. Olayla ilgili olarak İçişleri Bakanı Süleyman Soylu iki kişinin gözaltına alındığını açıklayarak, "Diyarbakır'da göreve giden polis aracımız geçerken beş onda park halindeki araçta patlama meydana gelmiştir. Tedbiren polis arkadaşlarımız hastaneye götürülmüşler ve ayakta tetkikleri yapılmıştır. Olayın faili olduğu değerlendirilen iki kişi gözaltına alınmıştır" şeklinde açıklama yaptı.